Evet değerli dostlar, sevgili kardeşlerim ve yeni lisans alan amatör radyo operatörü arkadaşlar. Sizlerden aldığım telefonlarda bazı anten kuramama yüzünden sıkıntılarınızı belirtiyorsunuz. İşte size çok basit, kendi yapabileceğiniz, hatta inanamayacağınız bir anten. Bu anten literatürde kübik quad ismi ile tanınır. Eğer internete açar da kübik quad diye yazarsanız bu antenin ölçülerine varıncaya kadar hepsini orada bulabilirsiniz. Evet, bu anten UHF bandında çalışan ve UHF bandının tam dalga boyu 70 santimetre olan bir anten. Bu 70 santimetre tam boyu 70 santimetre olan anteni biz eğer bir kare haline getirirsek ve kenarlarını da 17,5, 17,5, 17,5, 17,5 bir kare haline getirirsek bu karenin altında bir ağzı açık kısım var. Bu ağzı açık kısma aşağıya doğru tekrar bir çeyrek dalga olan 17,5 santim uzunluğunda televizyon anten kablolarından 17,5 santimetre bir kablo keserek buraya lehimledikten sonra aşağıya doğru RG58 telsiz anten kablomuzu da lehimledikten sonra böylece telsizimizin arkasına girdik. Ve şu anda ben az evvel arkadaşlarımdan rapor aldım. Bu rapora göre bir rapor daha rica edeceğim. Bu raporla antenin nasıl çalıştığı ve sıhhatini sizlere dinleteceğim. Burada benim anlatmak istediğim konu, anten bir rezonans devresidir. Buradaki antenin rezonans devresini bir bobin ve bir kondansatör oluşturmaktadır. Gördüğünüz kare şeklinde tel bir bobin görevi görür ve bu bobinin ağzına da 17,5 santim uzunluğunda bir televizyon kablosu, 75 ohm televizyon anten kablosu koyduğumuzda bu televizyon anten kablosu da bu bobine paralel bağlanmış olan bir kondansatörü ihtiva eder. İşte bu bobin ve kondansatörün bir araya gelmesiyle anten hazırlanmış olur. Mühim olan buradaki bobin ve kondansatörün rezonansı bizim telsizde kullandığımız frekansların rezonansına eş değerde olması. Bu eş değere ulaşınca bizim SWR'miz çok düşük bir vaziyette çalışacaktır. Cihazımız çalışacaktır ve anten sıkıntısını da böylece ortadan kaldıracaktır.
Hepinize kolay gelsin. Yanaklarınızdan öpüyorum. Görüşmek üzere. Şimdi test yapıyorum. Evet. Tango Alfa 3 Alfa Tango Victor. Tango Alfa 3 Alfa Tango Victor. Burası Tango Alfa 3 Bravo Sierra test. Radyo kontrol. Evet, bir diğer arkadaşı çağırıyorum. Tango Bravo 3 Uniform Sierra Bravo. Tango Bravo 3, bilmiyorum Bravo muydu? Alfa mıydı? Bir soralım kendisine.
Evet, burası Tango Alfa 3 Uniform Romeo Sierra. Tango Alfa 3 Uniform Romeo Sierra. Karşı istasyon. Tango Alfa 3 Bravo Sierra. Evet Hasan Tahsin amcam, Q55 veriyorsun. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet net, açık ve net.
Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sana kolay gelsin. İyi çalışmalar. Ben bu anteni iş zamanımda seyahatlere gittiğimde otel odasında cama bu havlu asmak için kullanılan vantuzlar var. Plastik vantuzlar. Evet, o vantuzları cama yapıştırıp bunu asıyordum ve rahatlıkla anten sıkıntısı çekmeden cihazın üstündeki antenden çok daha fazla güç havaya aktararak bütün konuşmalarımı seyahat esnasında böyle bir antenle yapıyordum. Teşekkür ediyorum yardımların için. Görüşmek üzere. Tango Alfa 3 Uniform Sierra Bravo. Burası Tango Alfa 3 Bravo Sierra bitti.
Hasan Tahsin amcam, burası Tango Alfa 3 Uniform Romeo Sierra operatör Ramazan.